Şekil 1'de dalga leğenindeki doğrusal su dalgaları engele gönderiliyor. Engelden yansıyan dalgalar şekil 2'deki gibi K noktasına odaklanıyor. Buna göre KL uzaklığı niceliklerinin hangilerinin artmasıyla artar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar KL arası burada odak uzaklığı olmuş oluyor. Burada odaklandığı için. Peki herhangi bir engelin, yani çukur bir engelimiz. Bu çukur engelimizin odak uzaklığı neye bağlı? Bu engelimizin eğrilik yarıçapına bağlı. Eğrilik yarıçapı büyük olursa odak uzaklığı buna bağlı olarak büyük olmuş olur. Yani KL uzunluğu aslında engelimizin, duvarımızın, suyun geldiği arkadaşlar çarptığı, yansıyacağı ortamın eğrilik yarıçapına bağlı. Başka herhangi bir şeye bağlı değil. Yani dalgaların dalga boyuna bağlı değil, leğendeki su derinliğine bağlı değil. Çünkü odak merkezin yarısı anlamına geldiği için bu engelimizin odağı merkezinin yarısıdır. Onun için de burada dalga boyuna ve derinliğe bağlı değil. Cevabımız yalnız 1, yani A seçeneği doğru cevap olmalı deriz.